Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Ee, güzel iki rengim var. Lila ve pembe. Ortasında da güzel bir beyazım var. Çok hoş, çok narin bir iğne oyasını sizler için tığ oyasına döndürdüm. Bir tane motif yaptım. İkincisini de sizlerle yapacağız kızlar. Çok beğendim ben. Çok güzel oldu. Böyle çok kibar bir model oldu. Çok da naif oldu. Şöyle hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi pembemle beyazımı kullandım. Yanına da yaprağını yaptım. Şimdi sizlerle de pembe ve lilayı kullanarak ikinci modelimizi tamamlayacağız inşallah kızlar. Hemen çok fazla bekletmeyeceğim sizleri. En, e, elimden geldiği kadar sizlere her zamanki gibi en detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battısından girdik. Sık iğne ile kapattık. İki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. Şöyle birkaç tane başlarken yapın kızlar ki hani şu kısım e, yazmanın etrafını dolandıktan sonra dördüncü kenara geldiğinde şuradaki tığ battı sayısına ne kadar kalacağımızı bilemediğimiz için bir birkaç tane yapın bu şekilde. Ondan sonra iki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, sıradaki tığ battısına girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, sıradaki tığ battısına girdim, kapattım üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm ve yaprağımızla çimenimizi, yani e, oyamızın zemin kısmını hazırlamak için kendimize bir yuva yaptık. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Nasıl yapmışım ben bu yaprağı? Evet. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şunları da bir çekeyim. Ekranımız net olsun. Girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Şimdi bu bir oldu kızlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şu altı zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. beş zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya girdim ve sık iğne ile kapattım. Bakın bu da iki oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yine şu altı zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Döndürdüm oyamın düzünü. yedi zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın yaprağımız oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Yine tepedeki altı zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı zincir çektim. Döndürdüm oyamı. En son yaptığım dokuz zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. Devamında bu dokuz zincirle yaptığım yuvaya sık iğne yaparak ana yuvamıza iniyoruz kızlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptım. onuncuyu aynı yuvaya girdim ve sıkı bir şekilde kapattım. Yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi şöyle yaprağımızı biraz itelim. Hemen dolmasın yuvamız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Döndürdüm oyamı. dokuz zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndürdüm oyamı. dokuz zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu da iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı döndürdüm. dokuz zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar düzünü döndürdüm. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve üçüncü dalımı da maydanoz şeklinde yaptım. üç motifime üç tane yuva yapmış oldum kızlar. Aynı tığ battımın içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım ve sabitledim.
iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. Bu şekilde de istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Tercih karar sizin. Ben göz kararı bıraktım. Saymadım da ne kadar bıraktığımı. Çünkü model amaçlı çıkardığım için benim için önemli olan sizlere e, modeli en güzel nasıl anlatabilirim. Ve yan yana hani ara mesafesi, çakmağımın gazı bitmiş. Ara mesafesi yakın olsun ki ekran resmi alırken sizlere de daha kolaylık olsun diye çok fazla ara mesafesi bırakmıyorum hanımlar. Şimdi oyamızın çimen kısmını, dal kısmını bu şekilde tamamladık. Yazmamızın dört etrafını bitirdik. Hemen lilamı alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Ve şöyle oyamızın tersini döndürüp tersten başlayacağız kızlar. Tepedeki en son yaptığımız dokuz zincirle yaptığımız geniş yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, iki oldu. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvaya girdim. İlk yuvaya sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki zincir çektim. Yandaki yuvanın içerisine girdim, kapattım, iki oldu. Yani son yuvamın. bir, iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, üç oldu. Yuvamız üçe çıktı. Bir zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Yine ilk yuvadan şöyle giriyorum. Bakın. Hemen o minik yuvamdan girdim, iki zincirlik yuvadan sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya, birinci yuvamıza tekrar girdim, kapattım, bir oldu. Biraz yakınlaştıralım daha net olsun. Burası bir oldu. iki zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, dörde çıkardık. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine şöyle ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvadan girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim. Son yuvadan tekrar girdim, kapattım, beş oldu. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum kızlar burada. Bu bir oldu.
Bayağı uğraştım bu sefer. Şimdi bu birincisi oldu kızlar. Aynısından şu ortaya beyazını da yapacağım. Tekrar lilayı birlikte yapıp devam edeceğiz. Evet kızlar, ben ikinciyi de yaptım, tamamladım. Aynı işlemle beyazı da yaptım. Şimdi lila ile ip koparmadan devam edeceğimiz için ben o yüzden üçüncü e, lilayı sizlerle birlikte yapmak istedim. Hemen yine tığıma ipimi sabitledim. Oyamın tersini döndürdüm. Ve yine şu dokuz zincirli aşağıya indiğimiz uzun yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamın düzünü. Şöyle ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, iki oldu. Yani son yuvama. iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha aynı yuvaya girdim, kapattım, üçe çıkardık. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama <clears throat> bir kez daha girdim, kapattım, dört oldu. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. İlk yuvama bir kez daha giriş yaptım, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, beşe çıkardık. iki, üç, dört, beş olarak çoğaltma işlemini yaptık. Bir zincir çekiyorum. Oyamın şimdi tersini döndürdüm. Bakın kızlar. Hepsi tersinden. Şimdi bir zincir çekip döndürmüştük. İlk yuvadan şöyle yine girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bir tane yuva bırakıyorum. Şöyle bakın. Başlangıç birinci yuva. Bir yuva bıraktık. iki, ortadaki yani üçüncü yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim yine. Birini bırakıyorum. Sonuncusunu alıyorum. Bakın bir, iki, üç ortadan tutturdum. dördü bıraktım. beşinci yani son yuva. Bununla birlikte şu beyazında birinci yuvayı. Bakın iki tanesini taktım. İkisini birden çekiyorum.
Sık iğne ile kapattım. Hem diğer tarafa geçiş yaptım hem de oyalarımı iki motifi birbirine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine birincisini, bak birincisinden tutturduk. İkinci yuvayı bırakıyoruz. Üçüncü tam ortadaki yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın üçüncüyü tutturmuştuk. Dördüncüyü bırakıyorum. Beşinci yani köşedeki son yuva aldım. Lilamın da birinci yuvadan alıyorum. Bakın ikisini birden tığıma taktım. İkisini birden yine çektim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yine zincir çektim. Birinciyi tutturmuştum. İkinciyi bırakıyorum. Yine ortadaki tam ortaya gelen üçüncü yuvadan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şöyle tutturursam nasıl olur diye merak ediyorum. Bence güzel olur kızlar. Bir öncekini bakın şunu tutturmamıştım ben. Ama şöyle bir deneyeceğim. Bunu da yine bakın şöyle giriyorum. Sonuncu yani beşinci yuvadan girip sık iğne ile tutturdum. Hiç boşluk bırakmadan şu yeşil yaprağımın ucundan tutturuyorum. Bakın sabitledi. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Bir öncekinde tutturmamıştım. Şunda tuttursam nasıl olur diye böyle bir içimde kaldı. Bunu da sizlerle birlikte yaparken tutturmak istedim. İster tutturun yapraklarını, hani her ikisini de sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Bakın sekiz zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirdim, kapattım. İnce bir sık iğne tekniği kullanacağım. Bunu iğne oyalarını ben tığ oyasına döndürdüğümde kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Bu bir oldu. Tığımda ilmeğim var. Girdim alttan, ilmeği aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. iki oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. üç oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım. Bakın kapattım. dört oldu. beş, altı, yedi. Gayet de kolay kızlar. sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Hiç boşluk vermiyorum. Sıradaki araya girdim. Aynı şekilde girdim, kapattım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hiç boşluk vermiyorum. Yandakine geçtim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz <clears throat> ve dokuz. Hemen yandakine giriyorum. bir. Şimdi ben şu üçünü de tamamlayacağım. Son kısmında yine birleştirme kısmını beraber yapacağız. Evet kızlar, ben sonuncusunu da yaptım. dokuz tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi onuncusunu şu dönüş yaptığımız en son ki yuvadan giriyorum. Bakın aynı şekilde sık iğne ile kapattım. Daha sonra şöyle bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımızda girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekiyorum ve artık kesiyorum ipimizi. Hemen yakıp geliyorum. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Elimle de hafif bir düzelttim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben birinci pembeyi tutturmadım. Şöyle yaprağıma tutturmadım. İkinciyi tutturdum hanımlar. Biraz bulanık. Hemen düzeltiyorum. Evet. Şu pembemi tutturmadım yaprağıma. Sizlerle birlikte yaptırdığımı, yaptığımı tutturdum. Ama tutturulmuş şekli bence daha güzel oldu. Daha hoş durdu. Böyle kalıp gibi ütüsü de gayet kolay olur. Ve o yaprak dönmez. Sizlere de tavsiyem e, tutturmanızdır. Modelimiz bu şekilde kızlar. Güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Beğenen arkadaşlarıma e, beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Denemek isteyen arkadaşlarım da şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.